Evet arkadaşlar merhabalar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın sayı ve kesir problemleri test 4'ündeyiz. Güzel bir test. Bugün öğrencilerime yapamadıklarını soruları çözdüm. Ancak birinci soruda sayılar birazcık çarpmasıydı, bölmesiydi. Sıkıcı, uğraştırıcı, kabul edelim. Ama yapmanız lazım mı? Ya bu kadar abartı çıkmaz. Sayılar çok hazırlanmamış diyeyim. Ama sorunun mantığı muazzam. Diğer sorular da zaten mesela şu dördüncü soru çıkmış bir sorunun benzeri. Çıkmış soruda gömlek pantol asılmıştı. Biri 3 tane mandalla, diğeri 2 mandalla. Benzeri. Mantık olarak hepsi soruların güzel. Birinci sorunun sadece sayıları birazcık yorucu. O kadar da yorulacağız değil mi? Ter dökmeden olmuyor. Ama yine de keşke sayılar birazcık daha güzel olsaydı diyelim. Şimdi gelelim asıl amaç mantığını anlamak. Mantığını dikkatle dinle, hızlıca mantığını anlatayım. Soruları bugün daha taze taze çözdüğüm için unutmama fırsat olmadı. Umarım ezbere girip anlatmam. Ona dikkat etmeye çalışacağım. Olabildiğince açıklamaya çalışacağım. Evet. Şimdi birinci sorumuz demiş ki benzin deposu tamamen dolu olan arabasıyla yola çıkan Osman Bey sırasıyla birinci ve ikinci istasyonlardan şekillerde gösterilen miktar ve fiyatlarda benzin almış ve her iki istasyonda benzin deposunu tamamen doldurmuş. Bak ben buradan ne anlıyorum? Şimdi bu adam evinden bir A noktası olsun, tamam mı? Bu evinden çıkmış birinci istasyona, oradan da ikinci istasyona gitmiş. Bakıyorum birinci istasyonda aldığı benzin 18 litre. Bir dakika ya. Bu adamın evindeyken deposu fulldü. Depo full. Birinci istasyona gidene kadar demek ki ne yapmış arkadaşım? 18 litre benzin harcamış. Peki burada bu yaktığı benzinin fiyatı 6,5 TL mi? Hayır. Neden hocam? Bak birinci istasyonda 6,5 TL'den benzin aldı. Ama bu evindeyken zaten full depo çıktı. Adam daha önce belki 5 liraya, belki 3 liraya aldı benzini. Bilemem ki, o bilgiyi vermemiş. Zaten gerek yok sorduğu soru için. Bunu anladın umarım. Birinci istasyona geldiğinde aldığı benzini ne zaman harcayacak? Bundan sonra harcayacak. Daha benzin almadan buraya gelirken o almış olduğu benzini harcama ihtimali var mı? Yok. Bu mantığı umarım anlatabildim. Umarım sen de dikkatlice dinledin ve anladın. Peki şimdi o zaman hocam buradan sonra gidiyor yine fullledi depoyu ikinci istasyona. Ama ikinci istasyona gidene kadar da tabii ki yine belli bir miktar benzin tüketiyor. Bu tükettiği benzin de 13,5 litre. Peki bu ne demek? Birinci istasyonla ikinci istasyon arasında 13,5 litre benzin var. Bu 6 TL ne? Bundan sonra kullanacağı işte benzinin litre fiyatı. Hatta 18 litre bittikten sonra yani kullanacağı benzinin fiyatı. Ama şu an bizi ilgilendirmiyor bu. Neden hocam? Bak diyor ki istasyonlar arasındaki mesafede, bak şu aralıkta, bu mesafede. Şimdi bu mesafede en son şu benzini aldık ve şunun fiyatını biliyoruz. O zaman bu mesafede verdiğim toplam para ne? Şurayı okuyayım, bir mantık anlatayım ben.
İstasyonlar arasındaki mesafede arabasının her bir kilometrelik yolda 30 kuruşluk benzin harcadığını hesaplayan Osman Bey, bu hesapta istasyonlar arasındaki mesafeyi gerçek mesafeden 58,5 kilometre eksik olduğunu fark etmiş. Şimdi şurada bir durayım, bir mantıkla açıklayayım. Şimdi arkadaşım, diyelim ki sen benzine toplamda 100 lira verdin, tamam mı? Ve 100 lira verdin, şunu biliyorsun. Senin araban basit bir sayı olsun. Diyelim ki kilometre başına 2 litre benzin yok. 2 TL'lik benzin yakıyor olsun. 2 TL'lik TL cinsinden. 2 TL'lik benzin yakıyorsa arkadaşım 100 TL toplam verdin. 2 TL'lik benzin yakıyor. 100'ü 2'ye bölersen neyi bulursun? 50 kilometre yol gittiğini bulursun. Ya da sen 100 TL'lik benzin aldın, yükledin ve sen 50 kilometre yol gittiysen bu sefer kilometreye bölersen neyi bulursun? Kilometre başına aracın 2 TL, bak bu sefer TL cinsinden 1 kilometrede ne kadar benzin tükettiğini bulursun. Anlaştık mı? Umarım bu mantığı anlamışsındır. Ben de güzel açıklamışımdır. Dönüp tekrar tekrar dinleyebilirsin bu kısmı. İlk de anlaşılmayabilir. Şimdi eğer anladıysan gelelim buraya. Bak ben burada şu yolda kullandığım benzinin fiyatının litresi 6,5 litre olduğunu biliyorum. Ve burada 18,5 litre benzin kullandığımı biliyorum. O zaman buraya verdiğim toplam para nedir? 13,5 litre çarpı 6,5. Tamam. Şöyle yapayım. Çarpı 6,5. Onu da hatta kuruş cinsinden yazayım. 650 kuruş. Şimdi bunların çarpımı ne olacak? Burada toplam olarak harcadığım benzinin şu 100 TL'si gibi fiyatı. Şu şöyle dursun. Bak bu kutu içinde önemli. Bunu neye bölsem? Bak bunu eğer 30 kuruşa bölersem neyi bulurum? Kilometre cinsinden şeyi bulurum. Kaç kilometre olduğunu yolu. Aynı şekilde bak bunu 135, şu sıfırı halledelim artık, üstten gördük. Çarpı 65 diyeyim. Virgülden kurtardım. Bölü kilometreye bölersem neyi bulacağım arkadaşım? Kilometre başına aracımın ne kadar benzin yaktığını, kaç kuruşluk benzin yaktığını bulacağım. Bitti. Sorunun mantığı bu. Tertemiz soru. Soruda hata, sıkıntı, cinslik bir şey yok. Anlaşılmayacak bir şey de yok. Şimdi gelelim işlemlere. İşlemler sıkıcı, yorucu. Ama hani sen bu işlemleri şurada uzun uzun çöze çöze yaparsın. Ben zihnimden yapıyorum. O da birazcık yorucu oldu benim için. Bugün çözerken zorlandım açıkçası. Ama şimdi bakalım bir daha ikinciyi çözerken nasıl yaparım? Şimdi burası şu mantığı yine yapalım. Şu gitti. Şurası 135 oldu. Virgülden kurtardım. Şimdi bunu bir sadeleştirelim. Neyle sadeleştirsem? Şunu neye böleyim?
10'a böldüm 6,5, 3'e böldüm 45. 45 tane altım 45, 45, 90, 90 çarpı 3, 270. 270 bu kenarda dursun. Şimdi 45'in yarısı ne? 22,5. Toplarsam 292,5 kilometre. 292,5 kilometre ama bu adam eksik hesaplamış. Ben buna ne yapayım? 58,5 kilometre ekleyeyim. 58,5 kilometre eklersem 8 daha 300, 350, 351. Bunu da şimdi ne yapacağım arkadaşım? 351 kilometreye böleceğim. Bunu böldüğümde sonuç olarak ne bulacağım? Ne kadar aracım yakıyormuş, gerçekte ne kadar yakıyormuş onu göreceğim. Bunda 351, 3, 5, 1, 9. Ha, 9'a bölünüyor. Şu da 9'a bölünüyor. 9'a böldüm. Bunu da 9'a böldüm. Bunu kolay ya. Hemen bunu kolaydan başlayayım. Beynim yorulmasın. 9'a bölersem 35'te kaç kere var? 3 kere var. 81'de kaç kere var? 9 kere var. O zaman bunu da bir 13'e böleyim. 13'e bölersem 3. 13'e bölersem 5. 3'e böldüm. 3'e böldüm 5. 5 kere 5'ten demek ki benim aracım 25 kuruş yakıyormuş arkadaşım. İşlemlerde de yine en azından bir sadeleştirme mantığını gördüm. Direkt sonuna kadar çarpma. Bunu yap. Ama o çok önemli değil. Onu daha çok dediğim gibi izleyerek değil, kendin yapa yapa gelişeceksin. Onu sakın izleyerek gelişmeyi bekleme. Aa, hocalarımız işte çok kolay çözüyor falan. Biz yıllarca o konuda kas yaptık artık. Hani dumbbell kaldırıp indire indire kolların kas yapar ya. İzlemedik. Kaldırdık indirdik, hani o kolumuz kaslandı falan. Bu da bunun gibi aslında sporla, hayatla çok benzerdir matematik. Umarım anlaşılmıştır bu sorumuz diyelim, geçelim. Fazla da tatava yapma hocam. Sizler zaten olayın bilincindesiniz. Şimdi bir iş yerindeki çalışanlara anketler uygulanmıştır. Bütün çalışanlara en az bir, en çok 4 ay anket uygulanmıştır. 2 anket uygulananların sayısı 3 anket uygulananların sayısına eşittir. Şimdi 1, 2, 3, 4 anket uygulanıyor. 2 ve 3 anket uygulananlar birbirine eşit. Şu x'e x olsun arkadaşım. Şimdi baktığında uygulanan toplam anket sayısı iş yerindeki tüm çalışanların sayısından 60 fazla. Şimdi ben burada neyi biliyorum? İş yerindeki çalışanların toplam sayısı var. Bir de bundan daha fazla yapılmış olan anket sayısı var. Şimdi buradaki bir de 3 ile 2 eşit. Şuradakini de bilmiyorum. A diyeyim. Buna da B diyelim. Şimdi buradakileri toplasam neyi verir arkadaşım bana? İş yerindeki kişi sayısı değil mi? A kişi, X kişi, X kişi, B kişi. Bundan 60 fazla olan ne var?
Yapılan anket. O zaman şuraya bir de 60 eklesem. Yapılan anketi hesaplayayım. Şimdi A kişi bir kişilik anket yapmışsa A tane anket yapılmıştır. X kişiye 2 tane anket uygulandıysa 2x. Burada o zaman anladım mantığı, 3x toplam 5x tane anket. Buradaki B kişiye 4 anket uygulandıysa toplam 4B tane anket yapılmıştır. Buna göre diyor ki en az 3 anket yapılan kaç çalışan vardır? En az 3 dediği şu kısım değil mi? Bu da ne? X artı B'yi istiyor benden. Hadi bulalım. Şimdi x, x, 2x karşıya attım. Ya da şu A'yı önce bir götüreyim değil mi? A'yı götüreyim. Başka ne var gidecek? Yok. X, x, 2x karşıya attım. 3x. B'yi karşıya attım. 3x. Aha da çıktı. 3 katı 3x değil bu arada. Sazanlama hocam B'ydi. 3 katı 60 ise 3'e böldün 20. Tabii x'li B'ydi. Oradakinin önemi olmadığını görünce yapıştır. Evet, gelelim testin belki de en kolay sorusuna. Genelde böyle sorularda eğer küsürler çok sıkıntılıysa şöyle yapıyorum ben. 3, 2, 1 ortak katını alıyorum. Bir de 5 ile çarpıyorum. Mesela V yerine 30 yazıyorum. Ama bu kolay şekilde alınabilecek gibi bu soruda çok da gerek yok. Olmadığını görüyoruz. Şimdi her biri kendi içinde eş bölmelere ayrılmış olan 3 deney tüpü var. <clears throat> Bunların hacimleri aşağıdaki gibidir. Şimdi bunun hacmi 3V, bununki 2V, bununki V. 3V'nin 5'te 2'si. 2 katı 6, 5'e bölsem 1.2 burada. Burada ne var? 5'te 4'ü. O da 1 litrenin 5'te 4'ü desen 0.8. Yani bunlara V'lere 1 dedim direkt yani. 1.2, 0.8 toplam 2 hacim. 2 tane V hacmi ya da 2 litre. Ben V'ye 1 litre dediysem o zaman 2 litre. O zaman bu da 2 litre. Tamamı dolmuş olur. Deney tüpünün kaçta kaçı dolmuş? Tamamı. Tamamı demek ne demek? 1 demek. Çok basit diye mi böyle oldu? Yoksa ben bugün bu soruyu taze taze çözdüm diye ezbere mi gitti bilmiyorum ama umarım anlaşılmıştır. Şimdi dördüncü sorumuzda o çıkmış sorunun çok benzeri bir soru. Ondan kurgulanmış diyeyim hatta. Diyor ki sorumuzda Fatma öğretmen öğrencilerin aynı boyutlara sahip resim kağıtlarına dikey ya da <clears throat> yatay olarak yaptığı resimleri yeterince uzun bir tabloya toplu iğne yardımıyla aşağıdaki gibi asacaktır. Dikey ya da yatay olarak asılan resim sayıları birbirine eşittir. Şuradan x tanesi, diğerinden de x tane. Fatma öğretmenin elinde sınırlı sayıda toplu iğne olduğu için yan yana bulunan her iki resim toplu iğnelerden biri ortak olarak asılıyor. Dikey resimler için 2, yatay için 3.
Fatma öğretmen bu resimleri asmak için 82 tane toplu iğne kullanıyor. Demek ki yatay ya da dikey kaç tane vardır? Şimdi bu tarz mesela ÖSYM'de çıkan soruda mantığı ilk baş bulmak lazımdı. Şimdi bunda da belli bir mantığı var. Neyi görmemiz lazım? Şimdi baktığımda şurada 3 tane iğne kullanıyor. Sonra burada da 3 tane iğne kullanıyor. Araya dikeyleri sıkıştırmış. Yani şu aslında dikeye neredeyse hiç şey ayırmadı. Toplu iğne ayırmadı. Ekstra bir şey katmadı. Ha, bir tek bak bundan sonrakinde de şurada 3 tane, 3 tane gidecek. Bak bunda da 3 tane ne yaptı? Hep yataylara astı. Ama şu bir tane dikeyi fazladan kullanıldı. 82'den 1 çıkar. Demek ki şurada böyle bak arkadaşım üçlü üçlü ne var? Asılan buradaki toplu iğneler üçlü üçlü asılmış ve ben burada 81'i 3'e bölersem 27 tane yatay resim tablosu olduğunu görürüm. Yani dikeyi de sorsa yatayı da sorsa zaten birbirine eşit olduğu için cevap 27'dir deyip geçebiliriz. Ha bazen ne olur bak bununla başladı yine bununla bitseydi şöyle şöyle olurdu. Burada da 3 tane daha kullanacaktı. Dikeyle başlasaydı, dikeyle bitseydi o zaman soru ayrı bir mantığa girecekti. Yani aslında su sadece başta ve sonda fazladan birer tane kalacaktı gibi. Bunları üretmeyi bilmen, görmen lazım. Bunda nasıl olacak? İşte bir kere uğraşacaksın, yapamayacaksın, hocana soracaksın, anlayacaksın. Anladıktan sonra devam etmen lazım. Mesela bu soruyu yapamadım mı? Ben mesela öğrencilerime şunu uyguluyorum. Bu soruyu kestiriyorum, bir poşete attırıyorum. Bir ay, iki ay, üç ay sonra tekrar çöz. Tabii mezunlara yaptırıyoruz bunu. Şimdi 12. sınıflarda biraz zor oluyor. Okuldu, şuydu, buydu takip etmeleri gereken çok şey var. Bir de bunları takip etmeleri zor oluyor ama mezunlara sıkıntı yaşamıyoruz. Yani sen 12. sınıfsan okuldu, şuydu, buydu. Önce notlarını çok çok yüksek tut. Notlar da önemli. Tabii YKS çalışması da önemli. Gelelim 5. sorumuza. Mert ve Bülent pozitif tam sayıları kullanarak şöyle bir oyun oynuyor Mert ile Bülent. Mert Bülent'e pozitif sayıyı söylüyor. Bu pozitif sayı eğer ki diyor ki tek sayı ise, bu tek sayı söylediyse iki katının bir fazlası. Peki çift söylerse bu 3 bölü 2 katından 1 eksik. Bu şekilde bir oyun oynuyor. Mert Bülent'e bir sayı söyledikten sonra Bülent'in bulduğu sonuç 17. Yani bu buna sayı söyledi. Bu da bir işlemi yaptı ve sonuç 17. Ama hangisiyle yaptı buldu 17'yi bakalım. 1'i karşıya attık 16. 2'ye böldük 8. Bir dakika ya. 8 tek sayı değil. Demek ki bu ihtimal değil. Peki 1'i karşıya attım 18. 3 ile sadeleştirdim her yeri 6. 6 kere 2'den 12. Evet 12 çift sayı demek ki bu ve cevabımız da 12.
Olacak idi. Evet, gelelim şık ve basit bir soruya. Soruyu anlarsak gayet basit. Ne diyor soru? Yukarıda bir taksi durağında A, B, C, D, E taksilerinin park halindeki sıralamaları verilmiştir. Herhangi bir taksi duraktan ayrılıp tekrar durağa döndüğünde sıranın en sağına park edilmekte. C taksi duraktan ayrılıp geri giderse en sona alınıyor. Diğerleri de sırasıyla bir öne kayıyor. Peki, başlangıçtaki sıralamaya göre sadece iki taksi duraktan ayrılıp geri geldiğinde aşağıdaki sıralama oluşmuştur. İfadelerin hangileri doğrudur? Şimdi D ile A gelmiş. Bak hocam, D şurada, burada. Bak şuraya bakalım. Şimdi burası D. Şimdi D ne olmuş? Bir öne geçmiş. Demek ki şu öndekilerden sadece ama sadece bir tanesi sıradan çıkmış. Onun da A olduğunu görüyorum. Şimdi bu A sıradan çıkacak mecbur. Bu bir. Sona gelecek. Peki. Ama D ile A yan yana hocam. E'nin bu aradan çekilmesi lazım. O zaman A da çıkar, E de çıkar sıradan. Tekrar girdiğinde sıradan, yani D ile A'nın ortasından çıkmış, sona gelmiş olur. Bu şekilde soruyu çözdün. Gerisi şıklardan bulma. Ya hocam ya ben ilk olarak E'nin çıktığını düşünsem. Olmaz. Niye? Ya bak arkadaşım, E sıradan çıktı. Geri girdi, aynı yerine girecek. Yine en sona girecek. O yüzden olmaz. Diğer mantık. Peki hadi cevabı işaretlemek adına bir şeyler yapalım. 5. sırada E taksi bulunmakta. Doğru, E en sonda benim yazdığım. Şurada görüyorsunuz değil mi? A, E şu gitti. Ne oldu? A, E yeni sıralamam. İkinci sırada C taksisi var. Doğru. Birinci sırada çünkü B var. B, C taksilerinin sıra numaraları toplamı. Bu 1'di. Bu 2 idi. Sıra numaraları toplamı 3. Sen ne demişsin? 6 demişsin. Gitti. O zaman ne olacak cevabım? 1 ve 2 olacak idi. Evet, geçtik diğer sorumuza arkadaşlar ve sorumuz ne diyor? Şimdi demiş ki arkadaşım, yukarıdaki her katında iki daire bulunan 4 katlı boş bir apartmanın daireleri daire numaraları ile gösterilmiş. Bu apartmanla ilgili şunlar bilinmekte. Apartmana taşınan her aile 10 kutu şeker alıp geliyor ve kendisinden sonra gelen her komşusuna bir paket şeker, bir kutu şeker ikram ediyor. 8 numaralı, 3 numaralı daireler taşınma sırasını vermiş. Tüm daireler dolduktan sonra sadece bir daire bulunan şeker kutusuyla daire numarası aynıymış. Şimdi burada örnek vermiş. Sen bu soruyu çözemediysen muhtemelen örneği anlamadın. Ben farklı bir örnek vereyim. 1, 2, 3 gidiyor gidiyor işte 7, 8 daireli bir apartman. Şimdi ben şöyle düşüneyim. Baştan mı tersten mi gideyim? Her ikisinden de gideyim hadi. Önce tersten gideyim. Şimdi Benim dairem bina. 8 tane daireli. Binada böyle bir adet var. Ben de buna uyacağım. Ben en son gelen kişiyim diyelim. Uyanım şekeri seviyorum. Ben binaya en son gelen kişiysem. Elimde 10 kutu şeker var mı arkadaşım bak. 10 kutu şekerim cepte. Benden önce bu binada oturan 7 tane komşum da bana hoş geldin komşum diyerek gelecek, şeker verecek. Dolayısıyla 17 tane benim şekerim olacak. 17 kutu şekerim olacak. Mantıklı mı? Evet. Şimdi gelelim 7. kişiye. Şimdi 7. kişi kendisinden önce bak 2 kişi burada 7 ile 8. Kendisinden önce kaç kişi var? 6. Şimdi 10 kutuyla geldi. 6 kişiden de komşusundan şeker alacak. Artı 6. Bir tane kendisinden sonra gelen 8 numaralı komşuya ne yapacak? Şeker verecek. O zaman ona eksi 1. Ne oldu? 15. Aa hocam mantık şu. Bundan sonra hep yani bir kişiye daha verecek şeker. Bir kişiden daha eksik kalacak. 15, 13, 11, 9. Ardışık tek sayı olarak gidecek. İlk kişiyi bul. İlk kişiyi nasıl bulurum? Şimdi bu da hocam 10 tane kutu şekerle geldi. Kendisinden sonra 7 kişiye, şurada 7 kişiye şeker vereceği için eksi 7. Kimseden şeker alabilecek mi? Alamayacak o zaman hocam. 3. Yani 3'ten başlıyor. 3, 5, 7 gidiyor. Mantığı anladıysan soru bitti. Neden? Zaten burada her şeyi vermiş. Bak ne olacak bu? 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Peki. Bunlar da şurada 1, 2, 3 tanesi yok. Hepsi işaretlenmiş. Ne var? 13, 15, 17, 3, başka 5, başka bir şey mi göremiyorum? Yok, görüyorum. 7, 9, 11. Tamam. Bu 3 tanesini yerleştir. Bir tane daire numarasıyla bak şurada daire numarasıyla şeker numarası eşit. 9. 11. daireler olmadığına göre bu mecbur 7 çıktı mı? Bak şurada da bilgi vermişti. 8 numaralı daire 3 numaralı daireden daha önce taşınmış. Demek ki 8 numaralının daha az şeker olacak. Daha az şeker olan ne olacak 8 numara? 9. Burası ne olacak? Diğeri nerede? Bu. 11. Bak 8 numara daire 3 numara daireden daha önce taşınmış. Daha önce taşınan ne oluyor? Daha az şekeri var. En son taşınan çok şekeri var. Tamam. Oradan bağla. Gerisi toplama çıkartma. Hadi yapalım. A 7 artı C 11 eksi B ne? 9. 11 7 18 9 çık 9. Tamam. Sanki bu son soruydu. Bitmiş olması lazım test. Öyle hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum. Evet, bu testimiz de böyleydi arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Ezbere gitmemeye çalıştım ama ne kadar olsa daha bugün sıcağı sıcağına çözdüğüm için biraz ezbere gittiyse kusura bakmayın. Diyelim. Başarılar dilerim.